Son zamanlarda tepemin tasına degaj atan bir şey var. İnsanların en iyi oyun şu, o şundan daha iyi, bu şundan şöyle kötü, böyle kötü diye ahkam kesmeleri. Bunu ben de zaman zaman yapıyorum. Bu yüzden kendimi de hedefe alıyorum. Beğeneceğiniz bu videoda oyun kıyaslama baskısına savaş açıyorum. Olduk olası tüketim üzerinden üstünlük kurma çabasındayız. Önceden yabancı dizi izleyenler enflasyon yanın televizyon dizilerini izleyenlerden üstündü. Bumi filmleri izleyenler vurdulu kırdılı Jason Statham filmi izleyenlerden üstün. Baldur's Gate 3 oynayanlar PUBG'cılardan üstün. Rap dinleyen beyinsiz, rock dinleyenlerse Game of Thrones duvarı denli serin ama Radiohead, Nirvana gibi meşhurları dinliyorsan yine malsın. Kendi üretmediği şeyle övünme tuzağında düşünme uzuvlarımızı yitirdik. Kabile gibi hareket etmeye geri döndük. Hatta spor takımı taraftarı kadar ön yargılı hale geldik. Ne yazık ki onların acımasızlığına doğru da ilerliyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Video konusu için bir anket yapmıştım. Şıklar arasında oyun fotoğrafçısı olmak gibi az rastlanan bir konu ve Türklerin yaptığı harika oyunlar gibi pozitif seçenekler vardı. Ama bir başlık 347 oyla %64 oranla birinci oldu. Türklerin sevdiği berbat oyunlar. Horgörü takdire ve novelty'ye karşı kazanmasını yine bilmişti. Maşallah pek akıllıymış bu horgörü yahu demeyin. Mevzu bahis fenomenin sebeplerini sosyal medyadan neden nefret etmelisin videosunda tartışmıştık. Mesele yine insanların dışsal kaynaklar üzerinden üstünlük sağlama ve egosunu annelere saygısıyla bilinen Emre Belözoğlu'nun futbolunu izlemiş Abdülkerim Durmaz gibi satistifike etme uğraşıydı. Kusurla göz teması kurmayın, gamması düşük aydın taklidi koydum araya, memnun ya da tatmin de diyebilirdim. İyi de neden sana abone olalım haykırışıyla konuyu dağıtma çabama ortak olmanızı işitir gibiyim. Size şimdi hem makul bir sebep sunacağım hem de konuyu temizlikçi için temizlenmiş ev gibi toparlayacağım. Oyunları kıyaslamak zorunda değilsin. Değiliz. Bir oyun diğerinden daha başarılı olabilir, daha fazla hayran kitlesine sahip olabilir, daha fazla oyuncuya, daha fazla medya görünürlüğüne sahip olabilir ama önemli olan bunlar değil. Önemli olan senin oynadığın oyundan ne kadar azaldığın, ne kadar eğlendiğindir. Bir oyunun nesnel bir şekilde diğerinden daha iyi ya da kötü olması diye bir durum yoktur. Finansal anlamda başarı için belirli tasarım standartları vardır. Bunlara uyup da batan firmalar mevcut. Oyuncunun aldığı keyfi nasıl arttırırım sorusuyla standartlarını belirleyen yapımcılar da var. Bu şekilde oyun yapıp oyuncuların gönlünde taht kuran firmalar da mevcut. Biz benzer yaklaşımla hangi oyun daha iyi kıyaslamasına girmeden yapımcılarla, geliştiricilerle aynı doğrultuda düşünerek bu oyunu benim için nasıl daha eğlenceli kılarım sorusuna yanıt aramalıyız. Hatta meleği malayı da atalım, arasak iyi olur. Siz ne düşünüyorsunuz? Konuya ilişkin olur, genel puslu zihin dökümü olur, yoruma yazın. Bana katılıyor musunuz? Kanala katılıyor musunuz? Yoksa sıradaki videoya mı tıklıyorsunuz? Karar verin. Üçünü de yapın ya da.